Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hoca'nız sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an sizinle birlikte sayfa burası ya yüz kırk dördüncü sayfadayız ve dönüşümleri doksan ve iki yüz yetmiş ile devam edeceğiz. Zaten diğer sayfada ben sana konusunu detaylı bir şekilde anlatmıştım. Buradan da devam ederek ilerliyoruz. Hadi bakalım birlikte hemen sorularımızı çözelim. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Bu sefer yollar biraz daha çetrefilli. Hem sağ hem sol tarafta eşitlikler vermiş. Biz seninle bunları en sade halde yazarak hangisinin hangisine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Buradan başlayalım. Burası ikinci bölge. İşaretimiz artı. İsim değişir mi arkadaşlar? Değişir. Kosinüs alfa olur. Burası normalde üçüncü bölge, şöyle dördüncü bölge iki pi'den çıkarıyorsun. Şöyle yaz. iki pi burası ve geriye geldin. Dördüncü bölge. İşaretimiz artı, isim değiştirmediğinden dolayı alfa oldu. Yani bu iki farklı yazan ifade aynı ifade eşitmiş. Geldik buraya. Pi bölü iki artı alfa ikinci bölge işaretimiz kosinüs işareti eksi, isim değiştireceğinden dolayı sin alfa oldu. Bak yine bakmıyorsun ha. İlk çıkış noktası kos olduğu için kosa bakıyorsun. Pi artı alfa dediğimiz ifade arkadaşlar üçüncü bölgede sin işareti eksi, isim değiştirmediğinden dolayı sin alfa gelir ve ikisi birbirine eşit olacağından dolayı bu da doğrudur. Tan pi bölü iki artı alfa yani doksan artı alfa. Buradan ikinci bölgede işaretim eksi, isim değişeceğinden dolayı kot alfa olur. Kot pi eksi alfa ikinci bölgede işaretimiz eksi, isim değişmediğinden dolayı kot alfa olur. Yine bunlar birbirine eşit geldiğinden dolayı bir, iki, üç diyeceksin. İkinci soruya bakarsak da e, eksi pi bölü iki. Hocam eksi pi bölü iki olsa ne olur? Yani burası eksi doksan değil midir? Eksi doksanın üstüne ben üç yüz altmış ekleyeyim ki esas ölçüsünü alıp iki yüz yetmiş olsun. Yani ben burayı iki yüz yetmiş artı alfa yapıp aşağı tarafı da arkadaşlar şurası eksi iki yüz yetmiş geldiği için kosinüs doksan eksi alfa yapabilirim değil mi? Yani üç yüz altmış eklediğimiz zaman bu özelliği çevirmiş olduk. Sonra ben şurayı düzenlersem doksan artı alfa dediğimiz ifade e, dördüncü bölge işaretim eksi, isim değişeceğinden dolayı kos alfa oldu. Aşağısı ise birinci bölge işaretim artı, isim değişeceğinden dolayı da sin alfa oldu. Kos bölü sin zaten kotanjant olduğundan dolayı kot alfa ama eksi kot alfa gelecektir. Bak burada yapacağım bir hata soruyu götürebilir, bilgin olsun. Şimdi buraya geldik. Burada arkadaşlar x artı y doksan sa hemen sana bir not yazdırabilirim. Bu notu yaz arkadaşlar. Sin ya da kos arkadaşlar ya da kotanjant ya da tan ifadesi e, açı olarak açı olarak birbirini birbirini doksan dereceye tamamlarsa tamamlarsa eşittir.
Yani ne demek istiyorum? Türkçesine bunun. Bunlar birbirine doksan tamam değil mi? X artı y doksan olduğu için bunlar birbirine eşittir ve sin ve cos gider bir gelir. Yine bunlar birbirine eşittir arkadaşlar. Buradan da bir gelir. O da bize ikiyi verecek. Aklımda kalmasın diye bir kere şöyle anlatayım sana. Hocam hemen hızlı geçtin demeyin. Burası x artı y doksan sa y dediğim şey doksan eksi x'tir. Bir tanesini örnekleyeceğim sadece. Diğerini geçeceğim. Yani ben yukarıyı sin x olarak yazdım. Aşağıya da arkadaşlar kosinüs doksan eksi x yazdım. Yukarısı zaten değişmedi, sin x oldu. Aşağısı ise birinci bölgede işaretimiz artı ve isim değişeceğinden dolayı sin x geldi. Ve aynı sayılar olduğu için götürürse bir kalır. İşte olayın mantığı buradan geliyor. Birbirini doksana tamamlayan açılar eşittir diyorsun ve sadeleşirse bir kalır. Şimdi yüz seksen için aynı şeyi söyleyemezsin. yüz seksen için çevirmen lazım. Atıyorum ben B yerine yüz seksen eksi A yazayım. Bu B'yi sildiğim zaman ben buraya yüz seksen eksi A yazarsam arkadaşlar sol taraf sin A gelir. Sağ tarafta yüz seksen eksi A, yani ikinci bölgede işaretim artı, isim değişmediğinden dolayı sin A olacağına göre ikisi birbirine eşit gelecek ve bir doğrudur. Yine ben burada arkadaşlar kosinüs A diyelim. Şuraya da yine yüz seksen eksi A yazarsam ikinci bölgede işaretim eksi ve için dışındaki eksiyle birlikte artı olur. Ve isim değişmeyeceğinden dolayı ben buraya cos A diyeceğim. Yani bunun ikisi birbirine eşit çıkacak. Burası da doğru gelecektir. Şimdi üçteyiz. Yine ben buraya yüz seksen eksi A dersem arkadaşlar, yani burası zaten tan A geldi. yüz seksen eksi A ikinci bölgede işaretim eksi. Öndeki eksiyle birlikte artıya döner ve isim değiştirmediğinden dolayı tan A olur. Bu da bu şekilde yazılmış olacaktır. Yani bir, iki, üç ifadesi doğru gelir. Beşinci soru yine klasik bir sorudur. Yani e, test kitaplarında, soru bankalarında var. X artı y doksan derece değil mi? Hocam x artı y doksan ise aşağıdakilerle yukarıdaki ne ilgisi var? Aslında şu ilgisi var. Yani ben sin üç x dersem ve buraya üç y dersem ve y dersem. Neden böyle yazdık? Çünkü ben bunu üç parantezine aldığım zaman x artı y geldiğini söyleyebiliriz. E zaten x artı y doksan dereceydi. Demek ki ben burayı sinüs doksan çarpı üçten iki yüz yetmiş artı y olarak yazarım. iki yüz yetmiş artı y de dördüncü bölge işaretim eksi, isim değişeceğinden dolayı cos y'ye dönüşmüş olur. Yani bunun cevabı eksi cos y'dir. Geldik son sorumuza, final sorumuz biraz gıcık. Şimdi ben e, bana bir eksi açı verilirse arkadaşlar üstüne üç yüz altmış eklersek, yani iki pi eklersek pi olur. Gel senle sırayla düzenleyelim. Hata yapmaman lazım. Dikkatli yap çünkü burayı. Pi artı alfa dört üçüncü bölge işaretim eksi sinde isim değiştirmediğinden dolayı sin A olur. Pi bölü iki artı alfa işaretim eksi e, ikinci bölgede isim değişeceğinden dolayı eksi sin A olur bölü.
iki pi eksi a ise arkadaşlar e, burası yine dördüncü bölgede işaretim artı ve isim değiştirmeyeceğinden dolayı a olur. Eksi. üç pi bölü iki artı a ise dördüncü bölgede işaretimiz arkadaşlar eksi, önde de eksi var, artıya dönüşür. İsim değişeceğinden dolayı bu da cos a'dır. Yukarısı eksi iki tane sin a'dır. Aşağısı arkadaşlar iki tane kosinüs a'dır. Gider giderse eksi tan a'ya dönüşecektir bu da ve bu şekilde çıkmış olur. Şimdi bundan sonraki videom e, şey ya sıralama videosu arkadaşlar. Bu da önemli çünkü sıralamayla bunlar birbirine bağımlı. Hani geniş açı, dar açı ne olursa olsun sıralama olarak e, bunu yapabilmem için bunları bilmem lazım. Ve her sene sıralama geliyor. Yani ya, ya şöyle ya sıralama ya işaret geliyor ama sıralama daha ağırlıklı geliyor. Bilgin olsun. Onun için sıralama videosunu dikkatli bir şekilde notlarını alıp dinlersen hiçbir sorun yaşamayız. Diğer videoda görüşürüz. Yine ayrılmadan hemen o sıralama videosuna geçip kazanım testine kadar kendini tamamlıyorsun ve bu süreci bu şekilde ilerletmiş oluyorsun. Kendine çok iyi bak. Çalışmalar güle güle, sağlıcakla kal.